Bir zamanlar Konya'nın sakin bir mahallesinde yaşayan dokuz yaşındaki Talha, okuldan dönerken kaldırımda oturmuş titreyen bir kedi yavrusu gördü. Talha'nın kalbi merhametle doldu. Hava soğuktu ve kedi oldukça bitkindi. Eve götürüp annesi Fatma Hanım'a danıştı. Fatma Hanım, "Oğlum, Allah'ın yarattığı her canlıya şefkat göstermeliyiz. Ancak baban kedilere alerjisi olduğunu biliyorsun," dedi. Talha'nın yüzü asıldı ama pes etmedi. Komşuları Ayşe teyzenin bahçesinde kedi kulübesi olduğunu hatırladı. Ayşe teyzeye durumu anlatınca Ayşe teyze seve seve kabul etti ve Talha her gün okuldan sonra kediyi ziyaret edip karnını doyurmaya, onunla oyun oynamaya başladı. Bir hafta sonra kedi kendine geldi ve Talha, Ayşe teyze ile birlikte kediye yeni bir yuva buldular. Talha, bir canlının hayatına dokunmanın verdiği huzuru kalbinde hissetti ve her zaman şefkatli olmaya karar verdi.